Selam arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Hill Climb Racing'in beşinci bölümüne karşınızda arkadaşlar. En son traktör oynamıştık ve sevmemiştim. Bugün hippie hippie karavanıyla oynayacağız arkadaşlar. Hiç abone falan istemeyeceğim falan. Direkt baş şunu alalım yüz yirmi hemen. Ve hemen başlayalım. D-Cash. Hatta yol da alacağım arkadaşlar. Şöyle nasıl bir yol alsak? Şimdi şöyle bunu alıyorum. Şuradan ses kısalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Umarım traktör kötü olmaz da şu an sanki yavaş gidiyor bak. Ama daha geç güçlendirmedik yani, şimdi güçlendireceğiz, bakalım nasıl hızlı gidecek mi gitmeyecek mi bakacağız. Evet, ben canım hiç burada konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Canım hiç konuşmak istemiyor. Konuşacak bir şey, konuşacak bir şey bulamıyorum çünkü. Yalnız ama arabanın benzini hızlı gidiyor arkadaşlar. Şey, ama yalnız böyle çok yüksek yerler var, şimdi oraya çıkamaz kesin bu. Ama şimdi bu arabanın bir şey de var. Hani şu Noel yolunda da ağaçlı orman yolları falan, orada hiç ağaçlar falan çarpmıyor arkadaşlar bu araba. İyi tarafı da ooo, yalnız benzin çok hızlı gidiyor bu arabanın. Oha lan, çok sıkıntı. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bayrağa geçtik, birinci seviye tamamlandı. Bonus on yedi bin verdi. Oğlum çok hızlı gidiyor ama yalnız benzin hızlı gidiyor arkadaşlar. Ama gene güzel geldik şu an ama. Ama kesin benzin bitecek. Tüh lan. Öyle yapamadık ama neyse. Bir metreye yakın geldik. Şimdi bunu böyle güçlendireceğiz. Benzini falan. Şimdi bunu özellikle şu benzini güçlendirmemiz lazım. Ama önce biz bir şundan böyle başlayalım sıra sıra. Şöyle bir güçlendir, güçlendir, güçlendir. Şöyle biraz daha. Benzini fena hızlı gidiyor. Bir el daha. Da bunu iyi, buna yiyelim istedi. Bunu bir el daha yükseltsek. seksen. Ama hemen seksen sivak göründü mü? Şimdi gene, gene aynı bu yolda oynayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım.
Şimdi like abone bu sefer istemem çünkü zaten olmuyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz ve çıkıyorsunuz. İnsan bir abone olurdu ya. Neyse. Şimdi sürekli bu oyunu oynadım şu an bu oyunu sevdiğim için ama bundan sonra başka bir oyun oynayacağım. Ama yine bu oyuna devam edeceğiz arkadaşlar. Yani sırf öyle seri durmasın ya, ben yani daha Trigger serimiz var zaten. O seriyi zaten o yirminci bölüme bitireceğim arkadaşlar. on bölüm daha atıp bitireceğim o seriyi. Neyse bunu da, bunu ama zaten son araba son arabayı alana da bitireceğiz. Daha bak yine araba geldi. Gene devam ederiz ama şu an sinek olduğu için sineğin ağzı neyse boşver. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz ama bak araba biraz daha şey oldu. Benzini biraz daha yavaş gitmeye başladı. Lan. Oy lan aha üstü çıktı arabanın. Oğlum nasıl oluyor, bir dakika dur bir bak. Bası bak şeyde bu yokuşlarda böyle bası bak. Genel adam traktörün iyi arkadaşlar, traktör hiç gitmiyordu arkadaşlar ya. Ama benzin yine bitiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gidiyoruz. En azından traktör, traktör kadar kötü, kötü bir şey araba değil. Lan traktör hiç gitmiyordu arkadaşlar da bu çok zıplıyor ama ha, böyle bak. Yere hızlı çarpıyor. Aha gene benzin bitiyor. Bak bu sefer buraya öncekine göre daha hızlı geldik ama. Lan dur yavaşlama. Hayır. Oğlum var ya uğraşamazsa ben daha ileri geldim, benzin alırdım. dokuz yüz seksen altı var. Reklam. Şöyle devam ediyoruz. Hmm, bu sefer bu yol oynamayalım arkadaşlar. Şöyle ım, gerçi burada çok zor yerler var ama kıyamet yolu hayır. Şimdi hangisiyle oynasak? Ha, kutup oynayalım, sezonlar mı? Ay yol olabilir ama Acem Birliği. Onu oynayalım. Ama bak böyle yere çarpma çok sekiyor arkadaşlar araba. Lan hemen üstü çıkar araba. Bak böyle hızlı çarparsak üstü çıkıyor ama şu benzini biraz daha güçlendireceğim arkadaşlar. Çünkü güçlendireceğim biraz böyle hızlı böyle beş altı yapsam yine iyi aslında ama param birinin altına düşmesini istemiyorum arkadaşlar. Yani şimdi O yüzden biraz böyle oynayalım. Paramızı biriktirelim. Gerekirse ay yolunda oynayacağız arkadaşlar. Ay yolunda oynayacağız. Yani çoğunda ben parayı altına olarak kasıyorum arkadaşlar o ay yolundan. Çünkü böyle uzun süre zaten değmiyor. Yani her bölümde diyorum bunu. Uzun süre havada kaldığı için. Şimdi şöyle gidelim. Hadi aslanım benim. Ama bu arabanın ilk olarak zaten demiştim. Bu orman yolu zaten ağaçlara çarpmıyor arkadaşlar. Ağaçlara çarpmıyor gidiyor ama sen şimdi alırım da aha. Abi siz nereye çıktınız Allah'ını seversen bir gidin ya. Aga yapmayın ya. Bu ne ya? Git lan. Allah'ım belası takıldı ha. Çık abi çık. En gıcık aldım olayı yaşadım yine bak. Dakıl gidin mesela en gıcık en gıcık en sinir olduğum şeylerden biri neyse. Ama şimdi yalnız <laughs> şimdi biz bir son gibi bunu oynayacağız ya şimdi bununla sinir olmak inşallah yani gene gider ama şimdi bu böyle hatta yere düşerken böyle bir yatıyor öne yatıyor şimdi bu böyle öne bir arkaya yattığı için neyse. Şimdi ama bir video düşünün çoğuna da böyle bir çoğu oynasam ay yolunda iki bin kasarım yani iki bin derken iki bin üç bin yaparım ben bu olayı, bu parayı. Şu an mesela aslında biz bin iki yüz on sekiz var ama bölümde şey bu garajı garajı açacağız, açacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi gitti hadi lan uç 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 paralar bize hadi. Uç. Tamamdır. Arkadaş çünkü bak bir de şöyle bir şey diyeyim. İzlenen oyunları atıyorum arkadaşlar. Bakıyorum izlenen mesela Hello Neighbor'ı attım tamam mı? Abi yedi bin, dört, dört bin, yedi bin izlenen oyun tamam mı? Hiç dört, dört yüz izleniyor sadece dört yüz, beş yüz nedir? O kadar izleniyor. Yani anlamıyorum niye böyle oluyor yani. Ya kanlı, kanlı şeyim düştü. Benden misin falan anlamıyorum ki arkadaşlar. Yani yorumlara diyorum yazan olmuyor. Videoyu izleyen olmuyor. Yani bu olay benim artık iyice canımı sıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu videoyu lütfen izleyin. İzleyin ki yani ne arasında çektiğimi görün arkadaşlar. Uf. Şöyle bu yolayla bak bu sefer dur şunu yükseltelim. yirmi beş otuz bir, püh, otuz bir yine. Heh. otuz bir Muhammed yine. <laughs> otuz mu? otuza bunu yükseltelim. Sonra eee, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika annem çağırdı arkadaşlar. Ama şimdi şöyle buna başlayalım arkadaşlar. Bu sefer benzini biraz bir kere daha yükselttim. Şimdi gidiyoruz.
Allah'ım bir dakika bir dakika. Arkadaşlar yani bir kere beni bırakmıyorlar bir türlü. Neyse. Ya sabır ya. Neyse arkadaşlar. Beni videoda bir rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Neyse. Hemen devam edelim. Video, video çekiyorum, video çekiyorum diyorum, tamam gene ben çağırıyorlar. Yani neyse. Neyse. Ben sakin kalayım arkadaşlar. Şimdi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Bu sefer bini geçebilir miyiz acaba? Araba şöyle sekmesi bak. sekiz bak, bak. Bize süre kaybettiriyor. Zaman kaybı oluyor. Bas oğlum bas. Hırr. Niye hırr dedim ki anasını köpek mi bu? Hala bu sefer bin metre geçecek gözünü yanıyordum. Aa bak aa işte bu. Bu. Bir dakika şimdi. Benzin çık, benzin çık, benzin çık. Ay. Hadi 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 lan hadi lan. Oğlum var ya şansımız yok ya bizim. Lan neyse en azından bin metreye geçtik. Arkadaşlar en iyisi ben bu videoyu kapatsam iyi olacak. Çünkü beni bırakmıyorlar. Evet arkadaşlar neyse bu video on bir dakika oldu. Yani videonun son geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Kucak dolusu selamlar. Görüşürüz.